Herkese tekrar merhaba arkadaşlar, ben Zeynep. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar ne yapıyoruz? Dream League Soccer 2025'te yenilmeme taktiğini göstereceğim sizlere. Video geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayınız. Şimdi videomuza hemen geçelim. Arkadaşlar öncelikle geliyoruz. Taktik sormuşsunuz. Taktiğimiz nedir diye. Burada dörtlülerin hepsi açık. Beşlileri açmadım, gerek duymadım yani. Burada üçlülerimiz var. Üçlülerden herhangi birini alabilirsiniz. Ama size tavsiyem ikili forvet oynanan, yani 3-4-1-2'yi almanızdır. Veya 3-5-2 de yapabilirsiniz ama benim oyunum bu şeye çok uygun olduğu için 3-4-2, özür dilerim, 3-4-1-2'yi aldım. Ofansif yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi kadromuz bu şekilde. Kalecinizin güçlü olması lazım ve forvet attığınızda hızlı oyuncularınızın bulunması lazım. Orta saha çok önemli değil arkadaşlar, onu size söyleyeyim. Defans oyuncularınızda hız basarsanız iyi olur. Yani full kondisyon bastığınız zaman defans oyuncularınıza gidecektir büyük ihtimalle. En önemli yere geliyoruz. Kanat oyuncularınız arkadaşlar 95 üzeri olması lazım hızı. Burada Cancelo gözüküyor da o hatalı. Buraya ben Hakimi'yi koyuyorum. 95 hızlanma, 91 hızı var. Kimi zaman da Alexander Arnold'u alıyorum ama Arnold'un ortaları iyi olduğu için Arnold'u alıyorum. Hakimi de idealdir. Arnold'u alaraktan da başlayabiliriz. Onda da sorun yok. İleri hatta Ronaldo, Leo'yu falan koyabilirsiniz. Hatta gerekirse buraya Leo'yu koyabilirsiniz. Bu taktik bayağı rahatlatıyor elinizi. Sağ kanat bek, sol kanat bek olaraktan bu oyuncuları oynatabilirsiniz. Gibi orta saha önemli değil. Buraya Ödegaard koyun, Casemiro koyun. Ratingleri yüksek diye bu şekilde koydum. Rodri yerine Rice'ı seçtim. Ben Rice'ı daha çok seviyorum. Size taktikten detaylı bir şekilde bahsedeyim. 5. klasmana geldim arkadaşlar bu taktik sayesinde. 4. klasmana da çıkmıştım ama internet yüzünden 5. klasmana tekrar düştüm. Güncel form zaten belli ediyor.
Ah, this Dream League live match is taking place. What will be the outcome of today's game?
Evet arkadaşlar, bu şekilde Santra düdüğünde oyunumuz başlıyor.
That's a rare poor pass from this skilled player.
İlklerde bir şey yapmayı beklemeyin.
An accurate pass.
Şu şekilde arkadaşlar kanat oyunu oynayacağız. Dream League'in bug'ı.
He's speeding ahead. The fans are on their feet.
Gördüğünüz gibi ceza sahası içine girdim.
Poor effort goes wide.
Kaçırdım. Attım tekrardan Theo Hernandez'e. Theo baktım dışarıya doğru.
Hernandez.
Boşa gitti. Alexander Arnold. Görmüş olduğunuz gibi hızlı bir şekilde ceza sahası içine girebiliyorsunuz bu taktik sayesinde.
Alexander Arnold driving forward. And he's clear of the defence, but can he finish it?
Mbappe gol.
Mbappe.
1-0 bulduk.
That's been sheet.
Peki golü atıyoruz ama gol yememe taktiği var mı?
Can he add to it?
Onu göstereceğim. Mbappe'yi geriye doğru çekerken, Haaland'ı mesela geriye doğru çekerken aynı zamanda boşluktaki D tuşuna basıyoruz arkadaşlar.
That's lofted upfield. Well read. That pass could have been better.
D tuşu var ekranda şu an.
He misjudged the pass.
Sizler anlayın diye oraya bir tane D tuşu koyacağım.
Careless pass there.
Orada boşluğa basıyoruz arkadaşlar defans yaparken. O sizin için işinizi kolaylaştıracaktır. Mesela hemen ileriye bir daha çıktık.
He's up to full speed now. Will he go for glory?
Theo arkaya attım. Arnold atar mı? Atamadı.
This is Haaland.
Bakın gördüğünüz gibi bir değil iki futbolcuyla pres yapıyoruz.
The poor pass.
Bu iki futbolcuyla pres yaptığınız zaman rakibin topu kaybetme oranı yükselecektir.
Here's Van Dijk.
Van Dijk, Theo Hernandez geçemedik.
Oh, that pass could have been better.
Eşref Hakimi. Bakın gördüğünüz gibi Saliba pres yaptı.
Hakimi with his great run.
Maalesef gol yedik ama olacak yani.
Oh, there from Haaland. And it's anyone's bet which way this one will go now.
Bunu arkada değil önde yapmaya çalışın arkadaşlar. İlerideki futbolcuları arkaya çekerseniz daha rahat yaparsınız.
Petit has the ball.
Normalde oyunu oynayanların %80'i bu taktiği bilmiyor arkadaşlar. Seri pas yapıyor gördüğünüz gibi.
So, we're ready to go again for another 45 minutes.
Bakın Mbappe'yi arkaya çektim. Saliba'ya verdi.
Well to win the ball back.
Normal şartlarda Saliba o topu kaçırır. Böyle bir taktikte oyuncu değişikliğinizi her zaman sağ kanat ve sol kanata yapmaya çalışın ve forvet hattına yapmaya çalışın.
They're controlling the play with ease.
O sizin işinize gelecektir. Bakın kanat oyunu oynadığınız zaman boştaki oyuncuyu görüyorsunuz.
Pressure here, they're firmly in control. They've made the breakthrough.
Haaland gitti.
Here's a fantastic chance to score.
Golünü de attı arkadaşlar.
And Haaland scores.
Olay bu yani.
Great play.
Bundan ibaret.
He battled hard and has been rewarded with his first goal of the game.
Oyunun temel mantığını anlattım sizlere.
It's time to replenish their energy levels, so some new players are coming on.
Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir.
A goal now will change the game.
Çünkü bu taktiği çoğu kişi bilmiyor.
There's still time to salvage it.
Gol yemeniz muhtemel arkadaşlar. Momentum diye bir şey var. FIFA'da, PES'te olduğu gibi Dream League'de de var.
Looking to keep the ball.
Bakın çarpan top kalenize gidiyor zaten. Bu olmasa zaten rakip oyuncu zevk almaz.
Lovely passing here.
Ama kazanma konusunda %99'luk netice veriyor.
Oh, can they salvage a draw? The fans can barely watch these agonizing scenes.
Direkt ceza sahasına gidebiliyoruz bu taktikle.
Some players are looking exhausted. These new subs will revive the team.
Savunmada iki kişi pres yapabiliyoruz.
You have to take your chances.
Neyse bu maçı kazandık görmüş olduğunuz gibi.
They'd only converted one of them.
2-1'lik bir galibiyet aldık. Burada videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayınız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.